Evet, merhaba. Evet, şu an itibariyle saat on dört, on, on dört on, yani iki on geçiyor. Pazar yirmi yedi Mart M S Ü sınavı yapıldı. M S Ü sınavı ile alakalı da kendi koçluk yaptığım öğrencilerimle bir görüşmeler sağladım işte bu saat bir, bir çeyrekten itibaren. Yaklaşık bir dokuz on öğrencimle görüştüm. İçerisinde yani derece öğrencilerim de var. Yani ilk beş yüz, ilk bin, üç bin beklediğim öğrenci de var. Ortalama öğrencim de var. Onlarla yapmış olduğum konuşmalara dayanaraktan daha soruları görmeden, kendim görmeden bu videoyu çekmek istedim. Ee, normalde genelde post atıyorum ama bu sefer videoyu çekmek istedim arkadaşlar ve değeri verirler. M S Ü sınavı nasıldı? Öncelikle bu yılki M S Ü sınavını branş branş gidelim. Bir kere Türkçesi geçen yıldan bir tık daha kolaydı diyorlar giren öğrencilerim. Geçen yıldan bir tık daha kolaydı. Yani görüştüğüm öğrencilerde Türkçesi kötü geçen hiç görmedim. Ee, ortalama öğrencilerimle de görüştüm. Onların da Türkçesi çok kötü geçmemiş. Yani en azından otuz artı, yirmi sekiz artı yapabilmişler. Geçen yıla göre bir tık daha kolay diyebiliriz. Geçen yılki M S Ü Türkçesine göre konuşuyorum bu arada. T Y T için konuşmuyorum. Geçen yılki T Y T Türkçesinden zaten daha kolay diyebiliriz bu yılki Türkçeyi. Hatta e, öğrencimin bir tanesi Artu'ydu galiba. Aynen şunu söylemişti. E, hocam önceki yıllardaki Türkçelerdeki hani üç dört tane şık birbirine benziyordu ya. E, bu, bu Türkçe'de, bu, bu yılki Türkçe'de öyle bir şey yoktu çoktu. Sorular çok netti diyor. Yani e, Türkçe çok zor değildi diyorlar. E, geçen yıla göre bir tık daha kolay. E, T Y T'ye göre iki tık daha kolay diyorlar öğrencilerim. Evet, sosyal geçen yıldan yine genel olarak bir tık daha kolay diyorlar. Coğrafya özellikle daha kolay. Sosyal için konuşuyorum. Geçen yılki M S Ü'ye göre oranlıyoruz. Şu anda kıyaslama yapıyoruz. E, fen yine geçen yıldan bir tık daha kolay diyorlar. Bir tık daha ama çok değil. Benzer. Hatta benzer diyen öğrencim de var. Bir tık daha kolay diyen de var fen için. E, yani özetle şunu diyebiliriz arkadaşlar. Bu yılki M S Ü'de fenle sosyal bir tık daha kolay. Geçen yılki M S Ü'ye göre T Y T, geçen yılki T Y T'ye de benzer diyebiliriz. Yani zorluk olarak. E, ama Türkçesi kesinlikle daha kolay. Geçen yılki M S Ü'den bir tık daha kolay. T Y T Türkçesinden bir iki tık daha kolay diyebiliriz M S Ü için. Ha, ama peki e, şimdi bu yıl M S Ü'ye giren bazı, bazı öğrenciler aman Allah'ım bittik, matematik çok kötü geçti diyorlar olabilirler. E, ya da mat, matematikten başlayanlar zaten yapıyordu. Çünkü matematik zormuş. E, bu yılki iki bin yirmi iki M S Ü matematiği e, geçen yılki M S Ü matematiğine göre arkadaşlar daha zor. Değerli veliler daha zor. Hatta bir tane derece öğrencim, Adana Fen mezunu öğrencimle konuştuk. O şey dedi, hocam aslında dedi ama o iki bin yirmi bir M S Ü, M S Ü'ye girmemiş, onu evde çözmüştü. E, mezun normalde ama girmemiş sınava, geçen yılki sınava M S Ü'ye. Onu çözmüş, ona kıyaslama yapıyor hocam diyor, aslında benzerdi diyor. Yani e, benzerdi diyor ama ben de diyorum bir şeyi kaçırıyorsun. Geçen yıl soru yüz otuz beş dakikaydı.
Ve o e, geçen yılki M S Y sınavını yüz otuz beş dakikada çözdü. Sen yüz otuz beş dakikada yani otuz beş otuz altına yapabildiysen e, bu yüz altmış beş dakika yetişmedi. Yani zordu. E, işte özellikle bu yılki matematikte parlayan yıldız geometri. Geometri full zormuş. Yani full. Geometride kolay soru zaten yok. Soruların hepsi zor. Bazıları çok zor. Ben de matematiği en iyi olan, en iyi dedim öğrencim bile otuz altı matematik işaretleyebilmiş. Ve bunun üç tanesi geometriden. Yani üç tane geometri işaretleyemedim. Yapamadım diyor yani. Uğraştım yapamadım diyor. Bir tanesi de problem sorusunu yapamadım diyor yani. Ama şunu da söyleyeyim. Problemler de zormuş. Yani e, kolay problem sorusu zaten yok diyor öğrencilerim yani. Hepsi zordu. Ama üç dört tanesi çok zordu. Bayağı sağlam zordu yani. Ee, belki yaş problem sorusu biraz daha kolaydı. Diğerlerine bakaraktan bu da tabii kime göre kolaydı? Yani derece öğrencisine göre kolaydı diyebiliriz. Ama bu sınava sadece derece öğrencileri girmiyor. Ee, yani bu yıl matematikte belirleyen neydi? Geometri M S Ü'de zordu ve problemler zordu. Zaten bunlar sınavın zaten yarısı demektir. Yani kırk sorunun yarısı zaten buradan çıkıyor yaklaşık neredeyse. Olasılık soruları da bayağı sağlanmış. Onu da söylemiş olayım. Yani e, zor, yani çok aşırı abartı zor değil ama sağlanmış. Hani daha önceki yıllarda çıkan olasılık soruları nispeten daha kolaydı. Ama bu yılki olasılık soruları daha zormuş. Ama güzel sorularmış. Özellikle bir tanesi bayağı iyiymiş. Ee, bunu da öğrencilerim söyledi. Evet, özet ile e, vermiş oldukları yüz altmış beş dakika verdiler ya, artı otuz dakika geldi M S Y'de. Bu arkadaşlar, değerli veliler, bu artı otuz dakikayı matematikle çıkarmış oldular. Matematikte geometri kısmından on tane sanırım geometri sorusu vardı yaklaşık. Problemlerden çıkartmış oldular. Şöyle düşünün. Zaten problem artı geometri demek zaten kırk sorunun zaten neredeyse yarısı demektir yani. Yarısından belki de çoğu yani. Bitti yani. Kaldı ki bir de olasılık soruları zordu dediğimiz zaman. Yani bu yılki M S Y matematiği sağlamdı. Burada sadece bir yerde yanıldım. Yani yanılma değildi. Öngörü yapmıştım. Ben şey demiştim. Yani bu artı otuz dakikayı yine büyük ihtimalle Türkçe ve matematikten çıkartacaklar diye düşünmüştüm ben. Bunu daha önce de söylemiştim birkaç defa. Ee, Türkçeyi e, şaşırttılar. Türkçeyi çok zor sormadılar. Ama yani yine kolay değildi ama çok zor değildi Türkçe yani. Geçene göre daha kolaydı. Ama matematikte e, şaşırtmadılar. Matematiği zorlamışlar. E, yani şu an, şu anda benim de en iyi öğrenci e, otuz altı yapabilmiş, işaretleyebilmiş. E, şu anda derece öğrencisi olup daha görüşmediklerim var. Onlarla da görüşeceğim de. E, bakalım. Herkese başarılar. E, bakalım e, ne olacak? Kitapçıklar bir çıksın. Görelim bakalım. O zaman daha net yorumlar yapabiliriz. Herkese başarılar tekrar.